Herkese yeni videodan merhabalar.
Çok hastayım.
<laughs> Pert bir aile.
Nazar değdi nazar.
Dün gecemiz çok vukuatlı geçti. Ee, şu anda kalben için hastaneye gidiyoruz. Ultrason çekimi ve sarılık için testi var. Ee, bir yandan da yolda size anlatayım istedim. Çünkü hep evdeyiz zaten de <laughs> mecburi olarak.
Ama action'lı geç.
Ee, Action'ı geçiyoruz tabii ki de. Boş geçmek olmazdı. Dedik ki bir tek perşembe günümüz boş. E, evdeyiz dedik. Onda da vukuat yaşadık. Sabah arkadaşlar kahvaltı yaparken Onur menemen yaptı. Ayıptır söylemesi.
Süper.
Ama <laughs> hakikaten ama tadında bir şey yoktu. İyiydi yani. Sonra öğlen bana bir mide bulantısı vurdu. Karın ağrısı ve mide bulantısı. Ondan sonra ben şey sandım. E, soğuk aldım falan sandım. E, ama değilmişim. Daha sonra ben öyle kıvranırken işte birazcık uyumuştum vesaire. Biraz topladım ama karnıma kramplar giriyor böyle hala daha. Sonra Onur akşam Kaan'ı almaya giderken sen kalan menemeni de ye.
Ha. Ha işte.
E, beklemiş menemeni de yiyince ondan sonra okuldan bir geldi.
İşte.
Onur bembeyaz, ben iyi değilim. E, affedersiniz ama istifraya başladı.
Sabaha kadar.
Ki Onur'un hiç e, olabileceği bir şey değil. Yani çocuk öksürmeyi bilmez, öksüremez. Ki kaldı ki sen hay- hayatta kusamaz yani.
Ki kusamam. Hayatta kusamam.
Kusuyor, yatıyor, dinleneceğim iyi gelecek. La, la havle. Babamlar da geldi Allah'tan. Dedim ki bak babam geldi, seni acile götürsün. Yok, ben yatarsam iyi olurum.
Evet, yatarsam iyi olur. Dün gece kaldırdılar işte.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. yedide bir başladı, saat bir oldu. Hala yatıyor, kalktı, kalkıyor, kusuyor, yatıyor, kalkıyor, kusuyor. Emin olun ki yatarak geçecekti.
Geçer.
Bir papara kaymışım. Annesi bir yandan, annesi bizleydi, kayınvalidem kalıyordu. O da benden gaz aldı. Ben paparayı vurunca o da paparaya başladı.
Zorla yataktan kaldırdılar.
Ondan sonra kaldırdığım gibi acile gittim. İğne vuruldu. Rahatladın ama bak iğneden sonra yattın.
İğne var ya, bak sana şunu söyleyeyim, ruh gibi etti beni.
Ha, tamam işte. Yattın, iyi oldu.
Abi kusmak kadar kötü bir şey yokmuş.
Ya ama direnç kalmıyor. Laf dinlemiyorsun ki. Sev, babam zamanında gitseydin gece toplamıştın işte. Laf dinlemiyor, laf dinlemiyor.
Yatağa attığım gibi onun şeyle uyumuşum.
Tünele de girdik. Kalite boklaştı.
Kalite bakmıştı.
Durun çıkalım, geliyor.
Ne oldu?
Oy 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 oy. Ay tamam tamam. Evet arkadaşlar, en son ben sizi hastaneye giderken bıraktım. Bir daha açamadım e, orada. Biraz hızlı gelişti her şey. İşte ultrasonu hemen aldılar, oradan kan aldılar, oradan doktora girdik hemen falan derken e, beklemedik çok fazla. İyi oldu bizim için de. Hemen işlerimizi halledip eve geldik. E, o sırada da bir telefon geldi. Eltim oğlunu dişçiye getirmiş Ege Üniversitesi'ne. Biraz da erken gelmişler, hani hem bize uğramak hem de kalbini görsün diye. Çocuklar henüz daha görmemişti. İşte onlara geldik, beraber bir şeyler yedik, kahvaltı yaptık vesaire derken ben hepten sizi unuttum. Ee, şimdi böyle e, onlar hastaneye geçtiler. Ben de YouTube izliyordum. Oradan aklıma geldi, ben çekmedim falan diye. Bebişi böyle kucağıma koydum. Rahat etti, burayı sevdi. Herhalde anne karnında hissetti. Uyuyor burada. Ben de kimse yokken, Kaan da yokken şöyle rahat rahat yatayım. O da koynumda yatsın dedim. Ee, ben şey diyecektim. Yolda bahsediyordum bayağı. Ne dedim? Yolda anlattım mı bilmiyorum. Akşam zehirlendik arkadaşlar biz ya. Ee, dün kahvaltıda aslında menemen yedik. Büyük ihtimalle yumurtalardan biri e, çok beklediği için bozulmuş sanırım. Onur da bunu fark etmemiş. E, menemene kırdı. E, sabah kahvaltıda Hı? Yerine koydum, üstüme kustum. Değiştirdim, üzerime geldim. Ne diyordum? Büyük ihtimalle yumurta bozuktu. Bizim karnımız, kayınvalidemle benim e, öğlen başladı. Kayın, kayınvalidemin de öyleymiş daha doğrusu. Benim öğlen bir mide bulantısı başladı. Daha sonra karın krampları falan filan. Ben bunu anlattım galiba ya. Tabii anlattım. Neyse. Geçtim. Çok şükür e, kalbinin e, ultrason sonuçları iyi çıktı. Kan sonuçlarını bekliyoruz. Doktor bizi eve gönderdi. Telefonla arayacağım ben sizi. Boşuna burada beklemeyin dedi. E, onun sonuçlarını bekliyoruz. Duruma göre bize tekrar e, geliş yani şey randevu alacağımız tarihi söyle, söyleyecek. Sarılığı çok şükür e, ilerlememiş ama tabii ki hala sabit duruyor. E, Kaan gibi uzamış sarılığa döneceğini düşünmüyor. E, sabit kaldığından dolayı ve kan grubununla benim aynısı olduğundan dolayı.
Şimdilik durumumuz bu şekilde. Bu akşam da tekrar geri gelecekler eltimler. Ee, Onur'un abisi de işten çıktıktan sonra gelecek. Akşam beraberiz. O açıdan da sevindim. Hem o, e, Onur'un abisi hiç görmemişti Kalben'i. Hem de Kaan için iyi olacak. Onları çok seviyor ve e, özlemişti. Çocuklarla bayağı haşır neşir olur, oynar. Onun için de iyi olur diye sevindim. E, Kaan'ın fotoğrafçısıyla iletişime geçmeye çalışıyorum bu arada. Kalben'in de bu bugün tam yedinci günü. on gün olmadan on ya da on dört gün olmadan herhalde e, fotoğraf çekimi yaptırmayı düşünüyorum. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Ona da çekim yapacağız. Bilmiyorum ya, bir de saçlarımı boyamak istiyorum. Aslında çekimde böyle olmak istemiyorum. E, onu araştırıyordum. Saçımı boyasam sıkıntı olur mu e, artık diye. Doğum oldu ama bir şey olacağını düşünmüyorum. Bakacağım. Herkese ertesi günden merhabalar. Tipim kayık bir şekilde yine buradayım. <laughs> Dün Kaan'ın fotoğrafçısıyla iletişime geçtim. Hani ne zaman yaparız, müsait olursunuz diye. O da e, bugün boşmuş. Hemen cumartesi günü hafta sonu yapalım dedi. Hafta sonu olması bizim için de iyi oldu aslında. Hani Kaan olmuş olacak diye. Ama <coughs> bu sefer de hazırlıklı değildim.
Anne.
Aşkım.
Boyalı boyalı.
Boya yaptın mı?
Bak size boya yaptım.
Çiğsemle boya mı yaptın? Ne çıktı boya?
Sarı.
Ondan sonra dediğim gibi ama bu sefer de hazırlıklı değildim. Şimdi onu ayarlamaya çalışıyorum. Ne giyeceğiz, ne yapacağız? Hani beyaz bir takım ayarlayabilirsiniz demiş. Beyaz bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum ama Kaan'a zordu. Kaan'a bir tane hurçların içinden buldum. O da birazcık hurç lekesi vardı. Şimdi çamaşır suyunu hemen yatırdım. Çıkartıp onu hemen yıkayıp kurutmaya atmayı planlıyorum. Umarım yetişir. Benim de elbisem vardı bir tane beyaz. Onu çıkardım ne olur ne olmaz diye. Onur'a bir tane bakacağım şimdi gömlek. Bir ütü işlemim var. Ondan sonra gideceğiz. Saatlerimiz on ikiyi geçiyor. dörtte orada olacağız. Umarım yetişiriz. <laughs> Güzel bir şey de çıkar diye düşünüyorum. Aslında ben hedefim saçlarımı boyayıp böyle tam güzel bir şekilde çekinmekti ama olmadı. Kaan bu aralar biraz vık vık, şu anlamda hasta gibi oluyor. Yani gece kalkıyor, işte karnım ağrıyor diyor. Bir öğürme falan filan. Bu şu an böyleyiz. Gecelerimiz biraz o yüzden zorlu geçiyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Onur şu anda hani çalışmıyor ama işe başladıktan sonra asıl mevzumuz orada başlayacak gibi gözüküyor. Bakalım, umarım düzene gireriz ya bir şekilde. Şimdi ben dediğim gibi hazırlıklara başlıyorum. Saçlarımı düzleştireceğim en azından.
Yani alacaklarımı şey yapacağım. Şöyle kovaya Kaan'ın çiçeğini, gömleğini bastım. Onur bakacak bir gömlek. Burada Çisem'le Kaan oyun oynuyor. Her yer.
Bak ben boyadım.
Sen mi boyadın? Aferin benim oğluma ya. Şöyle bir elbisem vardı. Hatta Kaan'ın hastane çekiminde giymiştim bunu. Ee, biraz bayağı karışık. Ütülemesi de zor olacak ama artık bilmiyorum. Bunu ütüleyeceğim.
Devam.
Ne yaptın?
Suratına sim sürdü. Umarım fotoğraflarda parlamaz.
Bak şimdi Çisem. İnşallah Çisem. Kaan, o Çisem makyaj malzemelerine el koydu. Ben de şimdi makyaj yapacağım inşallah. Ay. Çok komik ya. Senden gördüklerini
Kaan sen değil,
Ben
yapıyor değil mi?
değil.
anne oyun oynayacağız.
Evet.
Oynuyoruz. Yanak oynuyoruz. Yanak oynuyoruz.
Yanak boyuyor. Neyle boyuyorsun yanağını?
Bak.
Yani sürmeni gerektirecek bir şey yok ama göz altlarını kapatalım.
Yoksa gözaltı kapatıcım yok. Onu fondötenle kapatabiliriz.
Benim var, uyar mı bilmiyorum. Sent rengi ama.
Biraz pembemsi mi?
Yok pembe değil yani, düz bir renk. Bir dene. Suratını nemlendirdin mi?
Hayır.
O zaman bunu sürersen pul pul durar. Durar ama.
Durar.
<laughs> Durmaz.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sür sür her yerine. Nemlensin iyice.
Buralarım mor benim zaten.
Evet bir de öyle.
Bir de böyle.
Evet. Fondöteni neyle dağıtıyorsun? Elle deme lütfen. <laughs> Yenge beni delirteceksin ya. Tam ruj olmaz. Ruj al şunu. Pıt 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 pıt. Ben bir tuvalete gidip geliyorum, sen onu dağıt da.
Anca.
Ne yaptın Kaniko?
Ya boya. Boya boya. Boya boya.
Hı hı.
Hayır onu çektireceksiniz değil mi?
Kaan çok tatlı.
Oyun oyun.
Çektirme.
Otur yanına.
Çektirdik kalın üç kere oldu.
Hav hava piş piş yap bakayım.
İlaç getirdi.
Getirin ama siliverin ha.
Piş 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 piş. Aa, çekme çekme.
Hayır bir de siliverir, silmezse de atıyorum.
Kaan bak. Kaan bak. Akşama ne yemek istiyorsun Kaan?